Evet canlar, geldik soru dörde. Şimdi ne söylüyor soru dörtte? Bir tekne akıntı hızının sabit olduğu bir günde diyor ki akıntıya karşı sabit hızla yarım saat gittikten sonra motoru kapatmış ve tekne akıntı hızı başlangıç noktası tekrardan geri dönmüş. Ve bu teknenin gidiş dönüş yolu doğrusal bir, doğrusal bir yol üzerinde olup değişmemiştir. Yarım saat gidiyor. Şimdi bakın. O zaman şimdi şeyimiz var bizim. Ee, hızımız var, V diyelim. Bir de teknenin, pardon, akıntının hızı var. Şimdi akıntıya karşı yarım saat gidiyor. Yarım saat gidiyor ama kendisi böyle gidiyor. Bakın şöyle bir söyleyeyim size. Bu şekilde V olsun. Demek ki akıntı hızı tersmiş ki yarım saat gittikten sonra duruyor. Başlangıç noktasına ters geldiği için akıntı hızının bu yönlü olması lazım. Ki tekrardan burada dursun. Burada durduktan sonra tekrardan ne yapmış? Akıntı hızı ile şuraya başlangıç noktasına dönmüş. O halde ne diyorum arkadaşım? Teknenin hızıyla akıntının hızı nedir? Zıt yönlüdür. Zıt yönlü olduğu zaman ne yapıyorum ben canlar bunu? Birbirinden çıkartıyorum. O halde diyorum V eksi V A, bakın alacağı yol x dersem eğer V eksi V A, ben artık şeyle uğraşmayayım, dakikayla uğraşmayayım, yarım saat demiş. bir bölü ikilik bir yol aldı bu x. Bakın adam şu anda burada ve motoru kapattı. Şu rengi değiştireyim, daha net göreceksiniz. Sadece akıntı hızıyla toplam doksan dakika sürmüş. otuz dakikasını zaten giderken kullandı. altmış dakikasını yani bir saatini dönüşte kullanacak. Ama dönüşte kullanırken sadece kimle yol alıyor? Akıntı hızıyla. O zaman şu x eşittir, yine söyleyeyim ben. Akıntı hızı çarpı bir diyorum. Umarım buraya kadar net bir şekilde anlaşıldı. Şimdi gençler o zaman her ikisi de x'e eşitse V eksi V A çarpı bir bölü iki diyorum eşittir V A. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. V eksi V A iki tane V A'ya eşit. Diğer tarafa gönderdim. üç V A eşittir ve ne istiyor benden arkadaşım? Teknenin hızının akıntının hızının oranı kaçtır diyor. E şimdi teknenin hızı üç V A, akıntının hızı da V A. Oranlarsam cevap da üçtür. Yani Diyarbakır'dır canlar. Yani sakin sakin gittiğiniz zaman çok problem yaşamıyorsunuz arkadaşlar. Soru çok komplike değilse eğer. Şimdi canlar geldik beşinci soruya. Şimdi beşinci soruda şöyle bir şey var. Bir kere grafik problemleridir bir nevi arkadaşım. Hani grafik problemlerini zaten ben şeyde anlatmıştım size bir miktar. Ya da anlatacağım size. Ama şurada da geri gelmişken söyleyeyim. Fonksiyonlarda falan da söylediğim diye hatırlıyorum ama bir de mantık küme veri fasikülünde de mutlaka var. Anlatacağım size zaten. İşte grafiklerde mutlaka konuşacağız. Şimdi bilmemiz gereken şey şurasıydı.
Uzaklık ve zaman grafiği verilmiş. Arkadaşlar bakın, burası her zaman uzaklık olmaz. Aslında bu birazcık fizikle bağlantılı bir soru. Fizik, bir miktar fizik bilen arkadaşlar zaten bu soruyu çok rahat halledecekler. Şimdi burası hız da olabilir, uzaklık da olabilir canlar ama şu anda bize kimi vermiş? Uzaklığı vermiş. Şimdi yorumlayalım birlikte arkadaşlar. Bakın, öncelikle uzaklık verildiği için ne oluyor? Buradan başlangıçtan başlıyor. yüz kilometre gidiyor. yüz gitti. Sonra sabit kalıyor aynı yerde. Sonra tekrardan yüzden iki yüz elliye gidiyor. Kaç gitti? yüz elli gitti. Doğru değil mi? Sonra tekrardan gençler şu parçaya bakalım. Dönüyor geri. iki yüz elliden nereye geliyor? Tekrardan dönüyor yüz elli. Yani aslında bu bunu götürüyor. Doğru değil mi? E buradayız şu anda. Arkadaşım bunun hızına bakalım mı? Şuradaki hızına bakalım. Buradaki hızını bulmak için ne yaparız biz? Deriz ki abi şurası üç. Doğru mu canlar? E buradaki mesafemiz de kaç? yüz elli. O halde buranın hızı elli e, kilometre bölü saattir. E bu doğrusal olduğu için buradaki hızı da elli kilometre bölü saattir. Şimdi bakın ben yüz ellilikleri hallettim. Tekrardan gittim, geri döndüm. Sonra ne oldu arkadaşım? Geldim şu anda tam sekizinci saatteyim. Ne yaptım? Şuraya geldim canlar. Buraya geldim, tekrardan başlangıca dönmüşüm. Yani benim yüz kilometre daha almam lazım yol. E şimdi x eşittir, yani yol eşittir. Hız çarpı zamandan t buradan kaç gelecektir? iki. E sekiz burada, iki de burada, toplamda on saat yol alacağız. Cevabımız arkadaşlar Diyarbakır. Yani böyle aman aman bir soru değil tabii ki. Mantıken gittiğiniz zaman sıkıntı yaşamıyorsunuz kesinlikle. Evet, geldik arkadaşlar altıncı soruya. Şimdi altıncı soru ne söylüyor? Şunu bir düzeltme yapayım canlar. Burası hız olacak bu arada. Hız ee, olacak arkadaşlar. Burası hız zaman grafiği olacak. Şimdi soru altta ne söylüyor? Soru altta diyor ki hız zaman grafiği aşağıda verilmiştir diyor. sekiz saat sonunda başlangıç noktasına kaç kilometre uzaklıktadır? Şimdi arkadaşlar başlangıç noktasına kaç kilometre uzaklıktadır derse eğer ne yapacağız? Şimdi canlar bakın, bu altta kalan bölgenin alanı o saatte aldığı yolu verir. Pozitif taraftaysa ileri gidiyordur. Eğer şu şekildeki parçada negatif taraftaysa geriye geliyordur. Uzaklığını istiyor zaten benden. Şimdi canlarım bakın, altta kalan alan her zaman aldığı yolu veriyor hız zaman grafiğinde. Şimdi bu bir yamuğun alanı, doğru değil mi gençler? Bakın alt taban yirmi, üst taban yetmiş. İkisini alt taban artı üst taban doksan çarpı yükseklik bölü ikiden şurasını kırk beş, burası yüz otuz beş yapar. Yani aldığı yol burada yüz otuz beş kilometredir. Şu an ileriye doğru gidiyorum. Sonra arkadaşım hızı sabitmiş. Ben bunu buradan anlıyorum. Burası bir, burası yetmiş olduğu için bir de yetmiş var. Bakın yüz otuz beş artı yetmiş alındı. Doğru mu? Tekrardan devam ediyorum. Şuraya geldim gençler. Şurayı bir miktar sileyim.
Şimdi bakın bir dik üçgen var karşımda. yetmiş çarpı, burası mesafesi bir birim, yetmiş çarpı bir bölü ikiden otuz beş kilometrede buradan aldı. Tamam, bunlar ileriye doğru gitti. Totalde arkadaşım toplarsam eğer şurası kaç gelecektir? yüz yetmiş, yetmiş daha iki yüz kırk kilometre ilerledi. Başlangıçtan şu anda iki yüz kırk kilometre ileriye doğru gittim. Şu anda buradayım. Peki şimdi geldim canlarım. Tekrardan bir geriye dönüş var. Negatif taraflı var. Bakın arkadaşlar burası üç değil midir? Şurası kaçtır? yüz. Altta kalan bölgenin alanıdır. E şimdi alanını hesaplayacak olursam yüz çarpı üç bölü iki değil mi? Doğru değil mi? Şimdi burası elli mi oldu? O zaman yüz elli kilometre tekrardan ne olmuş? Geri gelmiş. E benden şu mesafeyi istiyor. Başlangıç noktasına kaç kilometre uzaklıktadır diyor bu işlemlerin sonucunda. E ne yapacağım canlar? yüz, iki yüz kırktan da yüz elli çıkardığım zaman cevabım doksan kilometre olacaktır. Yani Diyarbakır'dır. Yani grafikte işte yatay ve düşey eksendeki birimler her şeyi değiştiriyor gördüğünüz gibi. Olay bu yani. Şimdi arkadaşlar geldik diğer soruya. Şimdi diğer soruda ne söylüyor? Soru yedide diyor ki bir performans parkuru yüzme, düz koşu ve tırmanma yarışmalarından oluşmaktadır diyor. Tamam. Havuzun uzunluğu kırk metre, düz zemin yüz metre ve direk yirmi metre uzunluğundadır diyor. Bu parkurda yarışan Ali sırasıyla üç aşamadaki hızı, bakın buradaki hızı neymiş? Hemen yazıyorum. beş bölü iki yazayım ben buraya. iki buçukmuş. Buradaki hızı yirmi beş V iki diyeyim ben buraya. yirmi beş metre bölü saniyeymiş. Buradaki hızı da canlar V üç dersem dört metre bölü saniyeymiş. Tamam, buraya kadar her şey yerli yerinde. Ali direğin tam ortasına geldiğinde diyor, yani on metrelik bir yol aldığında elleri kaydığı için en alta kadar kayıp tekrardan tırmanarak platformu tamamlamıştır. Tabi buradaki kaymadaki şey arkadaşlar önemsiz. Aslında onu belirtseydik daha güzel olurdu. Olur, sıkıntı yok arkadaşlar. Önemsiz, yani onu saymayacağız. Şimdi e, bitirme süresini istiyor. Yani kolay bir soru, sorunun zor böyle aman aman komplike olduğu gibi düşünmeyin kesinlikle. Şimdi arkadaşlar bakın. Yol eşittir e, hız çarpı zamanda. Ben zamanı bulmak için x bölü v şeklinde yazarım birincisi. Peki geldim ne yapıyorum arkadaşım? Geldim diyorum ki, ay bak sakin ol diyorum. Şimdi e, birincisi e, T bir. T bir diyeyim. Şurada aldığı neyi bulacağım ben? Zamanı bulacağım. T bir kırk bölü beş bölü iki. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. Burası sekiz kere iki on altı. Birim neymiş? Saniye. on altı saniyede burayı aldı. Şöyle yazıyorum. Geldim T ikiye. T iki yüz bölü yirmi beşten dört e, saniye burada yol aldı. Şimdi geldim T üçe. Bak şimdi dikkat et buraya.
T üçte e, tam ortasına geliyor. Yani T üçte onu on metre yol alıyor. dört ile yol alıyor. Doğru değil mi arkadaşlar? Sonrasında tekrardan kayıyor. Düştü. Tekrardan tırmanıyor. Tırmandığı zaman yirmi metre daha yol aldı. Hızı değişmedi dört. O halde toplam alacağı zaman otuz bölü dörttür. otuz bölü dörtte kaç yapar? yedi buçuk yapar. yedi buçuk saniyede burada yol aldı. Arkadaşım parkuru bitirme süresi, bak şunları hepsini ne yapacağım? Tabii ki toplayacağım. on altı, dört daha yirmi, yirmi yedi buçuk saniyede bu işlem tamamlanıyor canlar. Cevap Diyarbakır. Evet. Şimdi arkadaşlar geldik soru sekize. Bakalım soru sekizde ne söylüyor gençler? Diyor ki soru sekizde A C bölü B C üç bölü iki olarak vermiş. Tamam mı? Bir kalsın. Önce bir soruyu okuyalım canlar. A ve B noktalarında hızları verilen iki araç aynı anda birbirlerine doğru harekete başlayarak C noktasında karşılaşıyorlar. Şurada karşılaşıyorlarmış. Karşılaşma gerçekleşir gerçekleşmez. Hızlı olan zaman kaybetmeden geri dönüp A'ya ulaşıyor. Tamam, önce bir sakin sakin. Şimdi direkt hepsini okursak şu algı oluşabiliyor. Ya ben bu soruyu ne yapamayacağım, yapamayacağım. Hayır bak, sakin sakin başlayalım. Ben buraya üç x dersem, buraya da iki x dersem eğer. A C mesafesini üç x A, pardon C B mesafesini iki x dedim. Şimdi aynı anda bakın diyor ki aynı anda şu C'ye geldi, karşılaştı. Hızlı olan diyor zaman kaybetmeden geri dönüyor. Hızlı olan tekrardan geri dönüyor. A'ya ulaşıyor ve tekrardan geri dönerek C'den altmış kilometre şurada altmış, çünkü B'de hareket ediyor. C'den altmış kilometre ne yapıyormuş arkadaşım? Uzakta ee, C, şey B'den çıkan araçla karşılaşıyormuş. Benden de A B yolunu istiyor, ne kadar olduğunu. Şimdi bak dikkatini sakın dağıtma. Sakın. Çok güzel bir soru. Şimdi arkadaşlar diyor ki T saatte bak. Diyorum ki altmış çarpı T. Önce bu A'dan çıkan elemanın aldığı yolu bulayım. A'dan çıkan eleman üç x aldı. Doğru değil mi? Tekrardan geri döndü. üç x daha aldı. Buraya dikkat. C'den altmış kilometre mesafede karşılaştı ya. O zaman şu mesafe tamamı üç x'e, burası üç x eksi altmıştır. üç x eksi altmış yol aldı ve iş bitti T saatte. B'den çıkan araçsa kırk hızla T saat yol aldı. iki x C'ye kadar geldi. Aynı zamanda altmışta nereye kadar geldi? Ee, C'den işte karşılaşma mesafesi. Şimdi arkadaşım oranla taraf tarafa. Taraf tarafa oranlayacak olursam eğer T'ler gider, bunlar gider, sadeleştir. üç bölü iki. Şurası kaç x oldu? dokuz x eksi altmış oldu. Burası dokuz sekiz gibi duruyor. Şurası arkadaşım iki ortak parantezini al. X artı otuz oldu. Şu ikileri gönder. İşlemler birazcık daha rahatlasın. Şurası bir geldi. İçler dışlar çarpımı yap. üç x artı doksan eşittir dokuz x eksi altmış. Doğru değil mi?
Diğer tarafa gönder. Diğer tarafa gönderirsem eğer şurası ne olacaktır? altı x eşittir yüz elli. üçe böldüm canlarım. Burası kaç geldi? üçe bölersem elli geldi. Burası iki x oldu. Tekrardan ikiye bölüyorum. X eşittir yirmi beş oldu. Benden ne istiyor arkadaşlar? Benden A B yolunun tamamını istiyor. E, A B yolunun tamamına ben beş x demiştim. beş ile yirmi beşi çarparsam cevabımız da yüz yirmi beş gelir, yani Ceyhan'dır. Umarım net bir şekilde anlaşıldı arkadaşlar. Evet, geldim dokuzuncu soruya. dokuz bana ne söylüyor bakalım hemen. Canlar şu altı yüz kilometre, altı yüz kırk kilometre tamamı gibi düşünün. Ee, o şekilde yazılması gerekiyordu. Aralarında altı yüz kırk kilometre bulunan iki hareketli aynı anda birbirlerine doğru harekete başladıktan iki buçuk saat sonra yavaş olan hızı. Şimdi bakın bir önce sakin sakin gidelim. iki buçuk saat demek, bakıyorum kilometre bölü saat. Tamam, sıkıntı yok. Kilometre birimler. Daha doğrusu kilometre bölü saat birimleri. Problem yok. Diyorum ki hemen. Şimdi beş bölü iki saat yüz yirmiyi beş bölü iki ile çarparsam eğer üç yüz kilometre yol almış buradan çıkan. Bekleyin, yazacağım şimdi. seksenden çıkan beş bölü iki ile yol aldığı zaman iki yüz kilometre de buradan alıyor. Bakın tekrardan ben eğer şöyle çizecek olursam çizgimi. Tamamı altı yüz kırktı, unutma. iki buçuk saat sonra demiş. Buraya kadar bir halledelim. Buradaki A'dan çıkan araç artık burada üç yüz kilometrelik yol aldı. Ve buradaki hızımız hala yüz yirmi kilometre. Şimdilik, sonrasını bilmiyorum yani. B'den çıkan araç iki yüz kilometrede yol aldı. Şurası da iki yüz kilometre. iki yüz aldı. Burası da kilometre bölü saat diyeyim, karışmasın. seksen kilometre bölü saat. Şimdi aradaki farka bakacağım. E, toplamda altı yüz kırkta. üç yüz buradan aldı, iki yüz buradan aldı, beş yüz. altı yüz kırktan beş yüzü çıkartırsam eğer yüz kırk kilometre kalır. Yani şu mesafe yüz kırkmış. Bakalım işimiz olacak mı bundan? iki buçuk saat sonra yavaş olanın hızı, yavaş olan hızını bir bölü dört oranda azaltarak. Yavaş olan seksendi. bir bölü dördünü alıyoruz. Farkındaysanız her şey var. Kesir de var burada, sayı da var. yirmi kilometre azaltıyor, yani altmış kilometre bölü saat hızla ilerleyecek artık. Azaltarak zaman kaybetmeden geri dönmüş. Bakın, zaman kaybetmeden geri dönmüş ve iki araç C noktasında karşılaşmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle şimdi C noktası da şöyle bir yerde. Şimdi B'den çıktı değil mi gençler? Zaman kaybetmeden geri dönmüş. O zaman C şurada bir yerde. Doğru değil mi? Burası yüz kırk, şuraya x diyorum. Buraya da iki yüz eksi x diyorum. Sıkıntı yok umarım.
Ee, aynı anda gidiyor. Bakın şu anda araç burada, buradaki araç da burada. Doğru değil mi? O halde bakın yüz yirmi ile çıkan araç aynı sürede T sürede aldığı mesafe, hani C'de karşılaşacaklar ya, yüz kırk artı x kadardır. Çünkü aradaki mesafeye artık yani şu yollar iptal. Bu kısmını görmezden geleceksin. E, e, seksen kilometre artık altmış kilometrelik hız alacak, kilometre bölü saat. T saatte altmış çarpı T ne kadarlık bir yol alacak? X'lik. E ben bunu iki ile çarparsam yüz yirmi T kime eşit olacaktır? iki x'e. Şimdi yüz yirmi T yüz yirmi T. O zaman yüz kırk artı yüz kırk artı e, x eşittir iki x oldu mu? Diğer tarafa gönder. X eşittir yüz kırk geliyor. Doğru değil mi? Benden ne istiyor? B C istiyor. E, B C denilen şey burada yazdım. iki yüz eksi x'ti. Yani iki yüz eksi yüz kırktan da ne gelecektir? altmış gelecektir. Bakın dikkat edin, cevaplarda Edirne var. O yüzden nereye ne söylediğimizi tekrardan bir kontrol etmekte fayda var. Soru köküne tekrardan gitmek durumundasın. O yüzden arkadaşlar cevap Adana'dır. Evet canlar, geldik soru ona. Şimdi bir tren kalınlığı önemsiz bir direği sabit hızla sekiz saniyede geçebilmektedir. Tamam. Ee, trenin kalınlığı önemsiz. Sabit hızla kaç saniyede geçiyor? sekiz saniyede geçiyor. Yani burada trenin sadece kendi boyunun uzunluğu kadar yol aldığını düşüneceksiniz. Hızını değiştirmeden diyor. yedi yüz metre, pardon yedi yüz seksen metre uzunluğundaki bir tüneli bir dakikada geçebilen bu trenin dakikadaki hızı. Bak dikkat et buraya lütfen. Dakikadaki hızı kaç metredir diyor. O halde benim hızım e, V dediğim şey nedir arkadaşlar? Metre bölü dakikadır. Yani sen saniyeyle uğraşmayacaksın. Şimdi baştan başlayalım. Arkadaşlar altmış saniye bir dakikaysa eğer seksen, pardon sekiz saniye x dakikadır. X buradan doğru orantı yaparsak canlar sekiz bölü altmış gelecektir. sekiz bölü altmış yani dörde bölersem iki, dörde bölersem iki bölü on beş saniye yazıyorum dakika. Kalınlığı önemsizden kastı tekrardan söylüyorum. Kalınlığı önemsizden kastı şudur. Sadece tünelin, pardon trenin boyu kadar yol alacak. Kalınlığı önemsiz demiş. Trenin boyu boyu x olsun diyorum. Tamam mı gençler? Şimdi de trenin neyi var? Hızı var. Hızı da v olsun diyorum. Bakın v iki bölü on beş dakika gitmiş. Dakika şeyi istediği için hız birimi metre bölü dakika olduğu için arkadaşlar v çarpı iki bölü on beş demiş eşittir x olsun. Bu birinci denklemimiz. Hızını değiştirmeden yedi yüz seksen metre uzunluğundaki bir tüneli bir dakikada geçmiş. V çarpı bir, o zaman bir dakikada geçmişse eğer bir kendi boyu uzunluğu kadar alacak.
Tünelin boyunu aldı. Bak canlandır. Tünelin boyu şu, aldı. Buraya geçti. Trenin tamamen geçebilmesi için kendi boy uzunluğu kadar da alması gerekiyor. O zaman x artı yedi yüz seksen diyeceğim. Umarım buraya kadar anlaşıldı. Şimdi benden ne istiyor arkadaşlar? Benden istediği şey hızı. Benden V istiyor. Gelin x gördüğüm yere şey yazayım. iki bölü on beş V yazayım. V eşittir iki V bölü on beş artı yedi yüz seksen. Diğer tarafa gönderdim. on beş, pardon bir adım daha ilerleteyim işleri. V eksi iki V bölü on beş eşittir yedi yüz seksen. on beş V'den iki V çıkarsa on üç V bölü on beş eşittir yedi yüz seksen. Arkadaşlar sadeleştirme yap. Tabii ki işsizlik böyle yapıp da çarpma bilmem neyi yapmayacağım. on üç on üçe böldüm bir, yedi yüz sekseni yani yetmiş sekiz on üçe böldüm altı. O zaman gençler, ha bu arada şurada bir sıkıntı vardı. Pardon unuttum düzeltmeyi. Burası yedi yüz seksen değil yetmiş sekiz olacaktı. Bunu ben düzeltirim, merak etmeyin. Şurası yetmiş sekiz. Hı, şurası da yetmiş sekiz. Dolayısıyla arkadaşlar V buradan kaç gelecektir? doksan gelecektir. doksan metre, metre bölü dakika. Birimlere dikkat. Birimlerde eğer sıkıntı yaşarsan bu soruyu gerçekten de yanlış çözersin. O yüzden cevabımız arkadaşlar Edirne. Evet, şimdi geldim soru on bire arkadaşlar. Soru on birde ne söylüyor? Şekilde diyor havuzda yarışacak üç tane yüzücü üç aşamada yarışacaktır. üç yüzücü var, canlandırmaya çalış. üç tane aşamada yarışacaktır. Birinci aşama düz yüzme, ikinci aşama sırt üstü yüzme, üçüncü aşama su altında yüzme olarak belirlenmiştir diyor. Tamam, buraya kadar sıkıntı yok. Şimdi A'nın, B'nin ve C'nin bakın gençler birinci, ikinci ve üçüncü aşamalardaki hızları verilmiş. Yani A birinci aşamayı hızı bir saniyede iki metre olarak gidiyormuş. İkincisinde bir saniyede dört metre, üçüncüsünde bir saniyede üç metre gibi düşünün. Şimdi arkadaşlar bunlar hmm, ortak mı? Evet ortak. Hepsini kaç vermiş? otuz vermiş. Doğru değil mi? O halde bakın A'nın bitirme süresine bakarsak A otuz bölü birinci aşamayı, bütün aşamalardan bahsediyor. otuz bölü iki artı otuz bölü dört. Doğru mu gençler? Hani aşamalarda normalde hepsini tamamlıyorlar. Bütün parkuru, yani bütün parkur derken parkur değil tabii ki. otuz metreyi hepsini tamamlıyor. otuz bölü dört artı otuz bölü üç şeklindedir. Arkadaşım A on beş, on beş bölü iki yedi buçuk, on. Doğru mu canlar? Burası otuz iki buçuk mu geldi? yirmi beş, otuz iki buçuk saniyede A bitiriyor yarışı. Geldim B'ye. Hocam nereden yaptınız? X eşittir V çarpı T. Yolu hıza böldüğüm zaman zaten ben T'yi buluyorum. Geldim B için konuşuyorum. Arkadaşım B ise şunu söylüyor. Diyor ki B otuz bölü iki buçuk ya, ben bunu beş bölü iki yapayım. Artı otuz bölü üç artı otuz bölü üç.
Doğru değil mi gençler? Şimdi şurası on zaten, burası da on. Şimdi şurayı halledeyim canlar. Şunlar birinciyi aynen yazayım, ikinciyi ters çevirip çarpayım. Burası da on iki. Toplamda otuz iki saniyede B bitiriyor. Geldim üçüncü olan C'ye bakalım. C'de otuz bölü dört, otuz bölü iki, otuz bölü üç. Birincisinin aynısı. O zaman o da otuz iki buçuk. Şimdi ne istiyor? Yarışı birinci ve sonuncu bitirenlerin süreleri farkı kaçtır? E birisi otuz iki buçukta bitirmiş. Birisi otuz ikide. Farkı da gençler otuz ikide bitirdiyse yarım saniyelik bir bölü beş yazıyorum ya. Yarım saniyelik bir farkımız vardır. Cevabımız Adana'dır. Evet. Evet canlar, geldik son soruya. Şimdi son soru güzel bir soru canlar. Bir miktar mantığını öğretmek için ideal bir soru. Şimdi arkadaşlar diyor ki A ve B noktalarında iki tane hareketi birbirlerine doğru bir çembersel pistte aynı anda harekete başlıyorlar. A B C yayı iki yüz metre olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar şurası iki yüz metreymiş yay uzunluğu. İki hareketli dördüncü kez karşılaşmaları başladıktan başladıkları andan on yedi dakika sonra gerçekleştiğine göre pistin çevresi kaçtır? Bakın dördüncü kez karşılaşacaklar ama önce ilk karşılaşmalarını bulalım. Şimdi arkadaşlar bunlar herhangi bir yerde karşılaşsınlar burada. Bilmiyorum. Bakın aynı anda kırk çarpı T, kırk, yani şurada karşılaşsınlar mesela. kırk çarpı T, hani toplam mesela karşılıklı hareket ediyorlarsa hızlarının toplamı zamanla çarparsak yolu verirdi. O zaman A'dan çıkan atıyorum kırk T'lik yol alsın. B'den çıkan da altmış T'lik yol alsın. Toplamda iki yüz metreyi halledeceğiz. yüz çarpı T'den cevabımız iki yüz ise T buradan iki. iki dakikada bu birinci karşılaşmaları. Buraya kadar sıkıntı yok umarım. Şimdi arkadaşlar birinci karşılaşmaları ne? Ee, iki dakika sonra karşılaştık. Bak lütfen buraya dikkat et. Uyduruyorum birazcık daha net olsun diye. Uyduruyorum arkadaşım C'de karşılaşsınlar. A'dan çıkan kırklık kırk metre bölü dakika buradan gelecek. B'den çıkan da altmış metre bölü dakika buradan gelecek. Bakın tekrardan bu sefer iş farklılaşıyor. İş nasıl farklılaşıyor? Yine zıt yönlerden gidecekler. Ancak bu sefer aradaki mesafe çevre kadardır. Yani e, pistin çevresi kadardır. Bakın uyduruyorum ikinci karşılaşmalarına bakalım. Diyelim şurada karşılaşsınlar. O zaman ben diyorum ki kırk çarpı T ikilik bu yol alır. altmış çarpı T ikilik bu yol, bu yol alır. Toplamda yüz çarpı T ikilik yani x'lik bir yol aldılar ikinci karşılaşmalarında. Arkadaşım üçüncü karşılaşmalarında da yine yüz çarpı Devam ediyor. Yolumuz aynı. Bakın buradalar şu anda. Üçüncü karşı, bunlar şu anda karşılaştılar. Tekrardan birisi buraya, birisi burası. Tekrar aradaki mesafe yine çevre kadar oluyor. Yani şu bir dışında ikinci, üçüncü ve dördüncü karşılaşmaları aynı zamanda oluyor. Hepsinde T iki. O halde iki var. Hepsi üç tane T ikilik yol aldı T iki zamanda. Toplamda on yedi dakika sürdü. Abi diğer tarafa gönder on beş. T iki buradan kaç gelecektir? beş gelecektir. beş dakika. Benden ne istiyor canlar? Çevreyi. E burada yerine yazabilirim çünkü çevreyi bulmuştum. yüz çarpı beşten de cevabımız beş yüzdür. beş yüz metredir. Yani cevap Ceyhan gençler. Şimdi hız problemleri bitti arkadaşlar. Çok fazla soru çeşidi var. Farkındayız. Ama arkadaşlar hepsini burada çözmem çok da mümkün değil. Olabildiğince karşınıza çıkacak Ö S Y M'nin sorabildiği ya da sorduğu tarzda sorular çözmeye çalıştım. Lütfen kendi kaynaklarınızdan mutlaka, tekrar söylüyorum, defalarca kez söylüyorum, her videodan sonra söylüyorum. Mutlaka her gün problemlere vakit ayırın. Bu bir süreçtir. Problemler yapılır ama sakinliğinizi koruyun. Arkadaşım işçi probleminde görüşmek dileğiyle ruhunuza güzel davranın.